Merhaba arkadaşlar. Bu yıl için benim en çok beklediğim Marvel filmi olan Doctor Strange Multiverse of Madness filmi hakkında konuşacağız. iki bin yirmi iki yılı içerisinde benim Marvel açısından en çok heyecanlandığım iş bu projeydi ve özellikle en çok beklediğim filmdi. Ve filme gitmeden önce de yakın zamanda özellikle birçok teoriyle yine karşı karşıya kaldık. Her Marvel filminde olduğu gibi birçok fragman, birçok T V spotu derken yine görüntülerle oynanmış olaylar, farklı farklı teoriler, şu karakter geliyor, bu karakter geliyor derken birçok bilgiye, birçok enformasyona, kimi doğru, kimi yanlış birçok durumla karşı karşıya kaldık. Ben elimden geldiğince bunlara kendimi kapatmaya çalışsam da birçoğuyla bir şekilde içli dışlı olmak zorunda kaldım. Ve filmi izledikten sonra da bu birazcık benim düşüncemi etkiledi tabii ki. Öncelikle ben filmi beğendiğimi söyleyebilirim. Güzel bir Marvel filmi olmuş. Önceki süper kahraman filmlerine göre farklı dokunuşları olan bir film. Zaten filme giden herkesin ilk başta dikkatini çekecek olan şey biraz daha hafif böyle bir korku filmi havası da veren, yani çok korkunç olmasa da kesinlikle hani korkacağınız bir sahne olmasa da korku filmlerinden alıntı yapılmış yerler filmde ilk dikkat çeken noktalardan biri oluyor izlediğiniz zaman. Ama internette gördüğünüz birçok teorinin farklı olduğunu, birçok karakterin de filmde olmadığını en baştan söyleyeyim. Çok fazla e, bu internette gördüğünüz karakterlere farklı farklı işte X-Men karakterleri olabilir ya da diğer e, gördüğünüz yine Marvel karakterleri olabilir. Bu geliyormuş, şu geliyormuş diye spoiler olmasın diye burada belirtmiyorum hangi karakterler olduğunu. Bunları filmde görmeyi bekliyorsanız, böyle bir beklentiniz varsa filme gittiğiniz zaman hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Fragmanda gördüklerimizden fazlası filmde yok. Hatta bazı konularda da yine oynanmış sahneler var. Filmdeki en önemli olay yeni karakter görme açısından tabii ki Illuminati örgütü. Bu örgüt fragmanda gördüğümüz şekilde ve fragmanda gördüğümüz sayıdaki şekilde karşımıza çıkıyor filmde. Bunu spoilersız olarak söyleyebilirim. Bu video spoilersız olacak. Filmde iki tane after credit sahnesi var. Bunların ilki gelecek Marvel filmleriyle ilgiliyken ikincisi izlediğimiz Doctor Strange ikinin bir esprisini devam ettiren bir sahne. O yüzden hani aceleniz varsa ikinci için beklemenize gerek yok. Çünkü o bayağı bütün yazılar aktıktan sonra çıkan bir sahne. Biraz beklemeniz gerekiyor sahne için. Sadece bir espri ögesi olarak var o sahne. Onu beklemenize gerekmiyor ama ilk after credit sahnesini izlemenizi tavsiye ederim. Zaten o kısa bir süre sonra hemen filmden sonra gözüküyor. Özellikle yeni gelecek Marvel filmleri açısından önemli bir sahne. Doctor Strange Çoklu Evren Çıl- Çılgınlığında filmi benim için iyi bir deneyimdi arkadaşlar. Ben filmi beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten yeni Marvel sinematik evreninde en sevdiğim karakter benim Doctor Strange. Özellikle Benedict Cumberbatch'in oyunculuğu da e, bunda önemli bir yer teşkil ediyor. Benim çok sevdiğim ve başarılı bulduğum bir oyuncu. Ve Doctor Strange'i de bence çok iyi canlandırıyor. Burada da aynı performansını sürdürmüş. Bildiğiniz gibi çoklu evren muhabbetine giriyoruz ve bu farklı farklı süper kahramanların ileride Özellikle Fox'tan alınan süper kahramanların, X-Men'lerin ileride hikayeye nasıl dahil olabileceği konusunda kafamızı açacak bir film olarak gözüküyordu. Ve yine bu açıdan değerlendirirsek de ileride X-Men karakterlerinin bu şekilde filme bağlanabileceğini, Fantastic Four karakterlerinin bu şekilde filme, filme ve evrene bağlanabileceğini gösteren bir film oldu. Ama ben bu açıdan daha fazla kapsamlı bir iş beklemiştim. Hani daha fazla karakter göreceğimizi ummuştum. Ama filmi izlediğiniz zaman anlıyorsunuz ki çoğu noktada kesintiye gitmişler. Belki o sahneler çekilmiş bile olsa, o karakterlerin geleceği planlanmış veya düşünülmüş bile olsa muhtemelen filmde bunları çok fazla insanların kafasını karıştırabileceğini düşündüler veya önceki filmlere veya sonraki filmlere saklayalım, orada daha büyük bir etkiyle yayınlarız diye mi düşündüler bilemiyorum ama bir kesintiye gitmişler. Kesinlikle filmi izlediğiniz zaman çok fazla kesilmiş sahne var ve ilerleyen süreçte bence bazı karakterlerin hikayeden çıkartıldığını ve hatta onların çekilmiş sahnelerin olduğunu da göreceğiz muhtemelen. Yayınlanmış olarak internette bir yerlerde ya haber olarak ya da video olarak göreceğiz diye düşünüyorum. Bu haliyle baktığımız zaman hikayenin kötü karakteri bildiğimiz gibi Scarlet Witch, yani Wanda. Buradan da daha önceki filmlere bir gönderme olarak kafamda hep şu canlanıyor. Tony Stark'ın Wanda'ya karşı tutumu bildiğiniz gibi İç Savaş filminde onu çok tehlikeli bir karakter olarak görüp hatta göz hapsine almıştı Vision'la beraber. Ve Kaptan Amerika'da bu konuya karşı çıkıyordu ama gerçekten Wanda dengesiz bir karakter. Burada da karşımıza çıkıyor. Duygusal açıdan yaşadığı sıkıntıları atlatabilen bir karakter değil. Bir olgunluğa sahip bir karakter değil en azından şu an için çizdiği portrede. Ve bu nedenle de Scarlet Witch karakteri, yani ikinci bir kişiliği çok güçlü ve şeytani olarak karşımıza çıkıyor burada. Ve Doctor Strange'in hem bu çoklu evrenlerle ilgili durumu düzeltmeye çalışırken bir yandan da Scarlet Witch'le e, mücadelesini görüyoruz. Ve hikaye bunun üzerinden devam ediyor film boyunca. iki bin yirmi iki yılında en çok beklediğim Marvel filmi demiştim. Ve filmi izledikten sonra bu açıdan ne düşünüyorsunuz diye sorarsanız da, hani tatmin oldum mu veya sevdim mi, hikayenin akışından hoşlandım mı diye sorarsanız da ben sevdim. Bence gayet iyi bir filmdi. İzlerken oldukça keyif aldım. Baştan sona aksiyon neredeyse hiç düşmüyor. Film boyunca direkt hikaye size hani yavaş tempoda başlayan bir hikayesi yok. Direkt yüksekten başlıyor ve hikayenin sonuna kadar, finale kadar bu şekilde devam ediyor. Hayal kırıklığına uğradığım noktalar elbette ki oldu. Bu Doctor Strange'in bazı durumlarda özellikle hikaye boyunca Doctor Strange'i ben biraz daha güçlü göstereceklerini düşünmüştüm ama burada biraz daha güçlerinin törpülenmiş olduğunu gördük. Ben daha güçlü bir e, Doctor Strange portresi izleyeceğimizi düşünüyordum ama yani en azından bu film içerisinde bunu tam olarak göremedim. Yine daha fazla karakter göreceğimi düşünüyordum. Yine hikaye boyunca bunu göremedim. Benim eksi bulduğum noktalar özellikle bunlardı. Aksiyon kısmı e, fena değildi, tatminkardı. Bence genel bir e, Marvel filmi kalitesindeydi. Görsel efektleri yine idare eder seviyedeydi. Böyle sizi çok şaşırtacak veya çok etkileyecek görsel efekt kalitesi olmasa da Bu filmi kurtaracak şekildeydi. Çok fazla göze batmıyordu en azından. üç boyutlu bir şekilde izledim ama iki D izlemeyi tercih ederim. Çünkü hikayede çok fazla üç boyutlu destekleyecek materyal de yoktu. En azından benim izlediğim salonun kalitesiyle ve görselliğiyle çok fazla üç boyutlu izlemeye gerek duymayacağımız bir filmdi. Ben ilk seansa girmek için, ilk seansta üç boyutluydu. iki D olan seans daha geç bir saatteydi. O yüzden hemen üç boyutlu diye girdim. Hemen izlemek için. Ama yani size tavsiyem iki boyutlu da izleyebilirsiniz. Kesinlikle üç boyutlu diye tercih etmenizi gerektiren bir film değil. Spoilersız olarak ben bu filmden keyif aldım. Klasik bir Marvel filminden ne bekliyorsanız fazlasıyla var. Fan servisler, çizgi roman göndermeleri, yeni karakterler, hikaye, süper kahramanlık teması tamamen bildiğimiz Marvel filmlerine oturmuş. Hatta farklı bir işte arıyorsanız, yani genel e, kısımdan da sıkıldıysanız, genel gidişattan sıkıldıysanız da bu filmi özel yapan kısımları da var. Özellikle her Marvel filmi öncesinde olduğu gibi çok fazla bilgi kirliliğine, çok fazla enformasyona maruz kaldıysanız sizi çok fazla tatmin etmeyebilir bu film ama kendinizi hem fragmanlara hem de bu dolaşan haberlere kapattıysanız, direkt bu film odaklı gittiyseniz bence bu filmden mutlu ve tatminkar bir şekilde ayrılacaksınız. Benim yaşadığım hayal kırıklıklar tamamen okuduğum haberlerden, izlediğim videolardan kaynaklı oldu biraz. Ben daha dolu bir içerik beklerken biraz daha rafine bir filmle karşılaşmış oldum. Bence bu haliyle de gayet başarılı ve iyi bir filmdi. Farklı noktaları da vardı. Eksik noktaları da vardı illaki ama spoiler olmasın diye bunları şimdilik değinmeyeceğim. Belki daha sonra spoiler bir videoda eksik bulduğum yanlarına daha derinlemesine değiniriz. Benim için genel olarak mutlu bir tecrübe oldu. Bundan sonra bekleyeceğiz ve Thor'un yeni filmiyle hikayeye devam edeceğiz. Bakalım orada bizi yeni ne sürprizler ve yeni ne karakterler bekliyor olacak. Aynı zamanda bildiğiniz gibi on dört Haziran'da Disney Plus'ın da Türkiye'ye tamamen girmesiyle Marvel işlerine, özellikle dizi kısmına da çok daha rahat bir şekilde erişebileceğiz. Çünkü artık diziyle film tamamen birbiriyle birleşik bir şekilde ilerliyor. İyice bu evren dallanıp budaklanmaya devam ediyor arkadaşlar. Benim genel olarak film hakkındaki görüşlerim böyle. Eğer siz de filmi izlediyseniz görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.